Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ümit Güler yazılarına devam ediyor. Önemli bir yazı kaleme aldı arkadaşlar. Bunu sizlere sunmak istedik. Yazımızın konusu kısmi çalışmadan nasıl yararlanır arkadaşlar. Evet. Kısmi çalışmadan yararlanmak için eşin çalışması gereklidir. 1. 2. Haftalık çalışma saati 45 saattir. Kısmi çalışma 3'te 2'si 30 saate denk geliyor. Aylık ise 15,5 gün civarına denk geliyor. 3. Kısmi çalışmayı günde 5 saat, haftada 6 güne yayarak kullanınız. Çünkü hafta tatiline ve hafta tatili ücretine hak kazanırsınız. 4. Kısmi çalışmayı eğer ki ben 3-4 günde haftalık 30 saat tamamlarım derseniz hafta tatiline hak kazanamaz, hafta tatili ücretini de hak edemezsiniz. 5. Durum böyle olunca yemek ücretini eksik alır, ikramiye, tediye, ek ödeme vesaire kısteli yem şeklinde ödeme yapılır. Yani arkadaşlar eksik ödeme alırsınız. 6. Kısmi süreli çalışma talebini işçi ise başlamadan en az bir ay önce işverene yazılı olarak bildirmelidir. Kısmi süreli çalışma talebini işçi işe başlamadan önce en az bir ay süreyle işverene yazılı olarak bildirmek zorunda arkadaşlar. 7. Kısmi çalışma talebinde baba da bulunabilir. İlginçmiş arkadaşlar. 8. İşçi kısmi çalışmadan istediği zaman tam zamanlı çalışmaya dönebilir. Yarı zamanlı çalışmadan nasıl yararlanılır? Öncelikle kısmi çalışma ve yarı zamanlı çalışma aynı sistem değildir. İkisi de birbirinden farklıdır. 1. Yarı zamanlı çalışmada işçinin doğum izni bitince birinci çocukta 60 gün, ikinci çocukta 120 gün, üçüncü çocukta da 180 gün ücretsiz izin verilebilir. 2. Ücretin yarısını kurum, yarısını işkur öder. 3. Eşin çalışma zorunluluğu yoktur. 4. Son 3 yıl içinde 600 gün SGK primi olmalıdır. Bunun altında olursa olmuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. 5. Yarı zamanlı çalışmada ikramiye, tediye, ek ödeme gibi ücretler çalışma gününe orantılı olarak ödenir. 6. Yarım çalışma tercih edildiği dönemlerde süt izni hakkı ortadan kalkar. Yarım çalışma sonrası tam zamanlı çalışmaya dönen kadın işçi çocuğu 1 yaşına gelmemişse süt iznini kullanmaya devam edecektir. 7. Daha fazla bilgi edinmek isteyenler 8 Kasım 2016 tarihli resmi gazeteye bakabilirler demiş. Arkadaşlar bakın resmi gazete kararını sizlere büyüteyim. Videoyu durdurup hepsini teker teker okuyabilirsiniz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan analık izni veya ücretsiz izin sonrası yapılacak kısmi süreli çalışmalar hakkında yönetmelik. 1. Bölüm. Amaç. Madde 1. Bu yönetmeliğin amacı doğum ya da evlat edinilmesi sonrası işçinin kısmi süreli çalışma yapabileceği işleri belirlemek ile uygulamaya ilişkin usul ve esasları düzenlemektir. Kapsam madde 2. Bu yönetmelik 22.5.2003 tarihli ve 4857 sayılı İş Kanunu'nun 13. maddesinin 5. fıkrası uyarınca kısmi süreli çalışma talebinde bulunan işler ile bunların işverenlerini kapsar. Madde 3. 1. Yönetmelik 4857 sayılı kanunun 13. maddesine dayanarak hazırlanmıştır. Tanımlar madde 4. Bu yönetmelikte geçen analık izni. Kadın işçinin doğum nedeniyle çalıştırılamadığı süre içinde verilen izin. B. Bakanlık, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı. C. Haftalık çalışma süresi genel bakımdan haftalık en çok 45 saat. Yeraltı maden işlerinde çalışan işçiler için de haftalık en çok 37 saat.
olan süreyi kapsar. Kısmi süreli çalışma. İşçinin iş yerinde tam süreliyle iş sözleşmesiyle yapılan emsal çalışmanın 3'te 2'si oranına kadar yaptığı çalışmayı kapsar. 4. Ücretsiz izin. Analık izninin bitiminden itibaren işçiye istediği halinde verilen izin. İkinci bölüm ilişkin esaslar. Analık izin hakkı. Madde 5. Kadın işçinin doğumdan önce 8, doğumdan sonra da 8 hafta olmak üzere toplam 16 haftalık süre içinde çalıştırılmaması esastır. 2. Çoğul gebelik halinde doğumdan önce çalıştırılamayacak 8 haftalık süreye 2 hafta daha süre eklenir. Ancak sağlık durumunun uygun olduğunun doktor raporuyla bilgilendirmesi halinde kadın işçi isterse doğumdan önceki 3 haftaya kadar iş yerinde çalışabilir. Bu durumda kadın işçinin çalıştığı süreler doğum sonrası sürelere eklenir. 3. Kadın işçinin erken doğum yapması halinde ise doğumdan önce kullanamadığı çalıştırılamayacak süreler doğum sonrası sürelere eklemek suretiyle kullandırılır. 4. Doğumda ve doğum sonrasında annenin ölümü halinde doğum sonrası kullanılmayan süreler babaya kullandırılır. Bakın burada arkadaşlar önemli, babaya da kullandırılıyormuş. 3 yaşını doldurmamış çocuğu evlat edinen eşlerden birine veya evlat edinilen işçiye çocuğun aileye fiilen teslim edildiği tarihten itibaren 8 hafta analık izni kullandırılır. 6. Analık izninden belirtilen süreler işçinin sağlık durumuna, işin özelliğine göre doğumdan önce ve sonra gerekirse arttırılabilir. Bu süreler doktor raporu ile belirtilebilir. Çalışma süresinin yarısı kadar ücretsiz izin hakkı. Madde 6. Analık izninin bitiminden itibaren çocuğun bakımı yetiştirilmesi amacıyla ve çocuğun hayatta olması kaydıyla kadın işçi ve 3 yaşını doldurmamış çocuğu evlat edinen kadın veya erkek işçilere istedikleri halinde birinci doğumda 60 gün, ikinci doğumda 120 gün, sonraki doğumlarda ise 180 gün süreyle haftalık çalışma süresinin yarısı kadar ücretsiz izin verilir. 2. Çoğul doğum halinde bu süreleri 30'ar gün eklenir. 3. Çocuğun engelli doğduğunun doktor raporuyla belgelendirmesi halinde bu süre 360 gün olarak uygulanır. Yani bir yıl arkadaşlar. Ücretsiz izinden yararlanan kadın işçiye 1 yaşından küçük çocuğun emzirmesi için günde toplam 1,5 saat süt izni uygulanmaz. 6 aya kadar ücretsiz izin hakkı. Madde 7.1. Kadın işçiye analık izninin bitiminden itibaren isteği halinde 6 aya kadar ücretsiz izin verilir. 2. Ücretsiz izin 3 yaşını doldurmamış çocuğu evlat edinme halinde eşlerden birine veya evlat edinene verilir. 3. Bu maddede belirtilen ücretsiz izin süresi yıllık ücretli izin hakkının hesabından dikkate alınmaz arkadaşlar diyor. Evet. İşçilerin çocuğu olması halinde, evlat edinmesi halinde neler olacağı arkadaşlar resmi gazete kararında sizlere sunduk. Ümit Güler'in yazısında sizlere sunduk. Umarız kafalarınıza soru işareti kalmamıştır. Önemli bir yazı oldu bu. Önemli bir yönetmelik. 8 Kasım 2016 Salı gününe ait resmi gazete kararıdır bu. Sayısı 29.882 arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Ümit Güler'in yazısını kısa öz bir şekilde sizlere sunup videoyu bitireceğim arkadaşlar. Önemli bir yazı bence. Bütün işlerin bilmesi gerekiyor bence arkadaşlar bu yazıyı.
Bilginiz olsun. Kısmi çalışmadan yararlanmak için eşin çalışması gerekiyor. Haftalık çalışma saati 45 saat, kısmi çalışmada 3'te 2'si 30 saate denk gelir. Aylık ise 15,5 gün civarına denk geliyor arkadaşlar. Kısmi çalışmayı günde 5 saat, haftada 6 güne yayarak kullanınız. Çünkü hafta tatiline ve hafta tatil ücretine hak kazanırsınız. Burası önemli arkadaşlar. Kısmi çalışmayı eğer ki ben 3-4 günde haftalık 30 saat tamamlarım derseniz hafta tatiline hak kazanamaz, hafta tatili ücretini de hak edemezsiniz arkadaşlar. Durum böyle olunca yemek ücretini eksik alır, ikramiye, tediye, ek ödeme vesaire ve vesaire ödemeleri eksik alırsınız. Kısmi yem şeklinde ödenir. Yani çalıştığınız gün kadar ödenir arkadaşlar. Kısmi süreli çalışma talebini işçi işe başlamadan en az bir ay süreyle işverene yazılı olarak bildirmek zorunda. Kısmi çalışma talebinde baba da bulunabiliyor. İşçi kısmi çalışmadan istediği zaman tam zamanlı çalışmaya geçebiliyor. Yarı zamanlı çalışmadan nasıl yararlanılır? Öncelikle kısmi çalışma ve yarı zamanlı çalışma aynı sistem değildir. İkisi birbirinden farklıdır. Yarı zamanlı çalışmada işçinin doğum izni bitince birinci çocukta 60, ikinci çocukta 120, üçüncü çocukta 180 gün ücretsiz izin verilebilir. Ücretin yarısı kurum, yarısını işkur öder. Eşin çalışma zorunluluğu yoktur. Son 3 yılda 600 gün SGK primi olmalıdır en az. Yarı zamanlı çalışmada ikramiye, tediye, ek ödeme gibi ücretler çalışma gününe orantılı olarak ödenir. Yani kısteliyem şeklinde ödenir. Yarım çalışma tercih edildiği dönemlerde süt izin hakkı ortadan kalkar. Yarım çalışma sonrası tam zamanlı çalışmaya dönen kadın işçi çocuğu bir yaşına gelmemişse süt iznini kullanmaya devam eder. Evet, daha fazla bilgi için 8 Kasım 2016 tarihli resmi gazeteyle sizlere sunduk arkadaşlar. Umarız faydalı bir video olmuştur. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.